Herkese merhabalar. Gelin hep birlikte net resimlerle tek tek ürünleri inceleyelim. Evet, ilk ürünümüz dört parça, mandala desenli banyo seti, iki yüz on beş lira. altı parça, banyo aksesuar seti, dört yüz elli lira. dört parça, lüks pembe altın, çizimli seramik yıkama seti, altı yüz elli lira. Yatak, odası bir kapılı düz gardırop, iki bin lira. Altılı, çizgili cam kahve kupaları, üç yüz on yedi lira. üç adet, nakış desenli yüz, havlusu toplamı, yüz doksan sekiz lira. Bebekler için desenli kazaklı tulum, üç yüz seksen lira. Tefal, buharlı ütü üç yıl garantili, bin beş yüz elli lira. Arkadaşlar lütfen videoyu beğenmeyi unutmayın, kanala abone olmayı unutmayın, her şey için çok teşekkür ederim sizlere. Şafır, yirmi dört parça altı kişilik yemek takımı, üç bin yüz lira. beş parça, paslanma çelik mutfak tencere tava seti, dokuz yüz doksan lira. Karaca, emaye çaydanlık takımı, yedi yüz otuz lira. Çift, kişilik üç parça çiçekli, açık gri nevresim takımı, üç yüz seksen lira. Bayan, bağcıklı uzun kollu abiye elbise, üç yüz on beş lira. beş parça, yemek masası seti, dokuz yüz otuz dört lira. Karaca, yirmi dört parça altı kişilik, yemek takımı, bin üç yüz doksan dokuz lira. Karaca, altı kişilik kahve fincan takımı, altı yüz doksan dokuz lira. Siyah, kapaklı ahşap depolama kutusu, altı yüz doksan dokuz lira. Döküm, kare tava, iki yüz seksen sekiz lira. Bayan, puderi sırt çantası, yüz doksan lira. Arkadaşlar, beğeni butonuna basmayı unutmayın. dört parça, kelebek desenli çarşaf takımı, iki yüz yirmi dokuz lira. altı parça, seramik kase seti, yüz yirmi beş lira. Kapaklı ve kaşıklı şık, Selanik şekerlik seti, yüz kırk dört lira. Taşınabilir, atıştırmalık depolama tepsisi, iki yüz doksan beş lira. altı kişilik, modern cam masa ve sandalye seti, dokuz yüz yetmiş üç lira. Şık, altı parça seramik kahve, çay fincanı seti, altı yüz doksan lira. Kapaklı, fırın tenceresi, üç yüz yirmi dört lira. altı parça, pastanlı çelik tencere seti, dokuz yüz yetmiş iki lira. Bayan, yumuşak kurdele, çapraz vücut çantası, yüz kırk dört lira.
on adet, metal kanca çiçek saksısı, asma balkon bitki tutucusu, yüz yirmi lira. Arkadaşlar önümüzdeki hafta, BİM marketleri sizlere neler getirmesini istiyorsunuz? Mutlaka yorumlar kısmına yazın, biz de sizin için getirelim. üç katlı, banyo askılı, yüz on üç lira. Mutfak, depolama dolabı, bin yüz on lira. Çift, kişilik çiçek baskılı nevresim takımı, üç yüz on lira. Bayan, dantel detaylı pijama takımı, yüz elli lira. üç adet, pamuklu el havlusu banyo havlusu seti, iki yüz on iki lira. Kaşıklı, baharat kavanozu seti, yüz kırk üç lira. Bayan, şık çiçek nakışlı kontrast dantel gecelik, yüz yirmi lira. Çift, kişilik üç adet polyester, nevresim takımı, üç yüz seksen lira. Arkadaşlar, beğeni butonuna basmayı unutmayın. iki adet, düz renkli volan kenarlı, dantelli zarif yastık kılıfı tanesi, seksen bir lira. kırk parça sekiz kişilik porselen, desenli yemek takımı, bin beş yüz lira. Bayan, altı adet büyük kapasiteli, moda baskılı çanta seti, altı yüz altmış bir lira. altı adet, Japon tarzı seramik, tip kaseleri, dört yüz yetmiş beş lira. Banyo, dolap ince ayakta duran, depolama organizatörü, beş yüz altmış dört lira. üç parça, kız çocukları için sevimli çiçek noktalı elbise seti, dört yüz on beş lira. Arkadaşlar lütfen videoyu beğenmeyi unutmayın, kanala abone olmayı unutmayın, her şey için çok teşekkür ederim sizlere. altı adet, kahve porselen fincan seti, dört yüz kırk lira. bir adet, puderi araba koltuk arkası düzenleyici, yüz beş lira. on iki adet, sızdırmaz gıda, saklama kabı seti, yüz yetmiş beş lira. Bayan, dört adet kareli uyku altı rahat ve sıcak ve uyku pijama, iki yüz otuz bir lira. iki katlı mutfak bulaşık, kurutma rafı, iki yüz altmış sekiz lira. Tekerlekli, bitki tutucu metal, çiçek sepeti rafı, üç yüz seksen beş lira. Standlı, yağdanlık tuzluk ve biberlik, yüz yetmiş beş lira. üç yüz altmış derece dönen makyaj, fırça düzenleyici, yüz yetmiş lira. Kapaklı, cam saklama, kapları toplamı, üç yüz altmış lira. Çift, kişilik dört mevsim konfor, çiçek desenli nevresim takımı, dört yüz kırk lira. Genişlik ve yükseklik ayarlanabilir, bitki standı, yüz elli lira. Yazlık, ultrasonik kabartmalı, çiçek desenli yorgan, beş yüz iki lira. Arkadaşlar, beğeni butonuna basmayı unutmayın. Depolama, dolabı çekmeceli, plastik dolap, beş yüz otuz altı lira.
dört adet, çizgili banyo havlu seti tanesi, yüz elli dört lira. Yumuşak, rahat ve cilt tostu yorgan, beş yüz yetmiş altı lira. Erkekler için açık hava spor pantolon, iki yüz on lira. beş katlı, dikey bahçe yatağı tekerlekli ve konteyner, kutuları ile birlikte, beş yüz kırk dokuz lira. üç adet, karbon çelik fırın tepsi seti, iki yüz doksan dokuz lira. Çift kişilik nevresim takımı, iki yüz yetmiş yedi lira. on ikili, mikrofiber temizlik bezi, yüz yirmi iki lira. Meta, L dörtlü beyaz ahşap kulplu, yuvarlak, tepsi seti toplamı, altı yüz on beş lira. on ikili, Lav klasik çay bardağı, yüz yirmi beş lira. otuz parça, çubuklu model, altı kişilik çatal kaşık takımı, iki yüz elli lira. Güral, porselen on iki parça, altı kişilik Türk kahvesi takımı, beş yüz doksan dokuz lira. dört adet, sızdırmaz mutfak saklama kutusu seti, dört yüz yetmiş beş lira. Bayan, toparlayıcı korse, iki yüz seksen lira. Bayan, baskılı kısa kollu pijama takımı, üç yüz elli lira. Ar Yıldız, altı kişilik Türk kahve, fincan takımı, üç yüz doksan dokuz lira. Çift, taraflı yumuşak battaniye, beş yüz yetmiş altı lira. Pratik, erzak saklama kabı, iki yüz doksan dokuz lira. beş parça, banyo seti, dört yüz on yedi lira. Tel, mutfak depolama arabası, altı yüz elli lira. Kadın, düz renk şık sandalet, iki yüz doksan üç lira. Üçlü, ahşap kapaklı cam kavanoz seti, iki yüz yirmi lira. Yuvarlak, duvar saati, iki yüz doksan lira. yirmi altı santim, boyutunda ikili oval servis tabak, üç yüz elli lira. Korkmaz, çaydanlık takımı, yedi yüz doksan lira. Mega, boy dörtlü yuvarlak saklama kabı seti tanesi, yetmiş sekiz lira. Porland, porselen on sekiz parça altı kişilik yemek takımı, bin yüz lira. yirmi sekiz santim, boyutunda yanmaz yapışma titanyum kaplama wok tavası, iki yüz doksan dokuz lira. Büyük, kapasiteli pencereli giysi saklama çantası tanesi, yüz doksan iki lira. yirmi altı santim boyutunda bakır krep tava, iki yüz kırk altı lira. Bakır, üçlü cezve seti, üç yüz doksan lira. Mor, mavi yirmi dört parça altı kişilik, porselen yemek takımı, bin üç yüz lira. Altılı, seramik çorba kasesi tanesi, altmış beş lira. iki adet, tuz ve karabiber öğütücü, iki yüz yirmi dört lira. iki adet, fırın tepsisi, iki yüz elli altı lira.
dört adet, süt pamuklu kalın örgü ipliği tanesi, elli altı lira. Lekeye dayanıklı kaymak, mutfak ve koridor halısı, üç yüz elli lira. Üçlü standlı baharat takımı üç yüz yirmi beş lira. Kadın, düz destekli sütyen, yüz kırk dokuz lira. Mermer, desenli banyo aksesuarı, iki yüz otuz dört lira. Evet, bir videonun daha sonuna geldik. Beni sonuna kadar izlediğin için sana çok teşekkür ederim. Kendine iyi bak, hoşça kal.